XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bakteriyim. Lan bakteri olmuşum. Evrimleşmem gerek. Ben bakteri değilim. Evrimleşeceğim. Lan şimdi penguen oldum. Lan ben penguen değilim ki ama. Daha çok evrimleşmeliyim. Daha çok. Lan maymun oldum. Bu da değil, bu da değil. Ben insanım, insan. Evrimleşeceğim. Oh, düzeldim. İnsanım lan. Vallahi özlemişim insan olmayı. Şu ellere bak. Oh. Ah, çok iyi. O zaman giriş yapabilirim, tamam. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda evrimleşme oyunu oynuyoruz. Dünyaya minik bir bakteri olarak başlayacağız. Çünkü bakteriden daha küçük ve daha ezik bir canlı yok. En eziği bakterilerdir. En küçük. Ama söylesi kimse bize ezik diyemez. Çünkü bol bol yemek yiyip evrimleşebiliriz. Kendimizden üst seviye canlılara dönüşebiliriz. Bakın mesela şu an minicik ezik bir bakteriyiz böyle. Bak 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 ne kadar eziyiz, görüyor musunuz? Ama hemen şu etrafımızdaki bakın böyle minik mikroskobik canlıları böyle yiyerek evrimleşiyoruz. Bak bak, oh oh yiyelim, nyam nyam nyam, hop ve 10'da 10 yaptık. Karnımız doydu ha. Evrimin ilk aşamasını şu an başardık. Ve bakın arkadaşlar şu an artık 3 hücreli bir bakteri olduk. Eskiye göre daha farklıyız. Böyle yılan gibi bir şeyiz. Gittikçe evrimleşeceğiz. Bakalım ne olacağız. Ve size arkadaşlar bu sefer alttan videoyu beğenmek, abone olmak, yandaki zil tuşunu açmak için özel bir süre vereceğim. 5 saniye diyordum ama bu sefer tam olarak 6 saniye diyorum. Bakalım kimler 6 saniye başarabilecek bunu göreceğiz. Sayıyorum: 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 ekstresi. Yapabilenler kimmiş ben bakacağım. Hadi bakayım. Şimdi hepsini böyle yiyoruz. Nyam nyam nyam. Kaldı geriye 4 tane. 4 tane daha yersek bu evrimde başaracağız. Evet, şu an başardık. Acaba şu an neye evrimleşeceğiz? Tek hücreliydik. 3 hücreli olduk ve şimdi aha! Ekstra bakın. Garip bir bakteri olduk böyle. Tüylü tüylü böyle solucan gibi bir şeyiz. Böyle jelibon gibi, solucan gibi her şeyi yiyoruz bak. Nyam nyam nyam. Mikroskobik boyutta besleniyoruz. Leziz leziz. Oh. Son bir tane kaldı evrimleşmek için, hop ve evrimleştik. Bölüm 3'ü geçtik. Hadi bakayım. Acaba neye evrimleşiyoruz? Oo, şu an ne olduk? Kuyruklu bir şey olduk. Bu ne böyle? Virüs mü olduk? Ne olduk şu an? Etrafımızdaki bak bütün mikroskobikleri yiyoruz. Hatta arkadaşlar bakın önceki tüylü minik bakteri halimizi de yiyoruz.
Çünkü onlar ezik.
Evrimleşememişler ama biz başardık. Evrimleştik ve artık arkadaşlar onları yiyebiliriz. Bak bak hepsini nyam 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 yiyoruz ve daha da çok büyüyeceğiz. Hadi bakalım nyam. Leziz leziz. Hop ve yedik. Artık büyük evrim gerçekleşiyor. Bakalım ne oluyoruz? Büyük bakteriydik. Artık canlı bir şey olacak mıyız bakalım? Ve ne oluyor? Bakteriler bir araya geliyor. Boom. <gasps> Balık olduk. Yüzüyoruz cıp cıp. Ulan çok güzel ha. Merhaba minik balıklar. Size azıcık yiyeceğim. Nyam nyam nyam. Oh oh. Resmen güzel minicik böyle bakteriydik. Yiye yiye büyüye büyüye balık olduk. Dönüştük artık dev gibi bir tane balığa. Resmen güzel şu an böyle pes pembe, her tarafında kanatlar olan dev gibi balık olduk. Bayağı evrimleştik. Etrafımızdaki yengeçleri yiyoruz. Bak bak burada siyah balık var. Bir tane dalgıcın gözlüğü düşmüş, onu yedik. Deniz yıldızı yiyelim. Burada dev balık var. Aman ondan kaçalım. Her şeyi yiyoruz.
Evrimleşmeye çok az kaldı. Bakalım XO Ailesi ne olacağız? Nyam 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 ve yedik. Şimdi evrimleşiyoruz. Hadi bakalım neye dönüşeceğiz? Ne oluyor? Ve geliyor. Aha, balıktık. Bir tane kabuk bulduk, ona girdik ve kaplumbağa olduk. Şu an resmen kaplumbağaya evrimleştik XO Ailesi. Artık dev bir su kaplumbağasıyız. Bize bakın. Lay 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 minik balıklar. Gelin sizi yiyelim. Biz evrimleşmiş kaplumbağayız. Hadi bakayım, yem yem leziz leziz. Oh, gene evrimleşeceğiz, hadi bakayım. Yiyelim yiyelim, yem yem leziz leziz, mükemmel. Hepsini yedik. Gene XO Ailesi evrimleştik ve artık devasa bir kaplumbağayız. Her şeyi yiyebiliriz. Nam nam diye. Denizin kralı şu an biziz yani. Şuna bakın XO Ailesi, resmen şu an kapkare. Çok sağlam, böyle kalın kolları olan dev bir kaplumbağa olduk. Ve denizdeki her şeyi şu anda yiyoruz. Balıkçıklar çok leziz bunlar, çok. Hadi bakalım, fullenmek üzere ve şimdi yine evrim geçireceğiz. Bakalım ne olacak. Şimdi egzersiz dönüşüyoruz. Hadi bakayım, acaba şu an neye dönüşeceğiz? Geliyor, geliyor. Evet, şu an artık sudan çıktık. Biz bir kaplumbağayız ve hop, ana kurbağaya dönüştük lan. Mükemmel bir evrim oldu egzersiz. Şuna bakın, artık biz bir kurbağayız ve etrafımızdaki sinekleri yiyeceğiz. Eskiden suda yaşıyorduk, artık karada yaşıyoruz. Ve en başında sadece küçük bir bakteriydik. Çok güzel. Ve şimdi evrimleşiyoruz. Ve şimdi turuncu çok garip bir kurbağaya evrimleştik. XO şuna bakın, şu an resmen roket gibi bütün önümüzdeki sinekleri, böcekleri, her şeyi yiyoruz. Bak nyım nyım. Gelin bakayım buraya sinekçikler, böcekçikler. Sizi birazcık yiyeyim ben. Evrimleşeceğim çünkü. Daha çok yiyeyim, daha çok besleneyim, daha çok evrimleşeyim. Hadi bakayım. Nyam nyam nyam. Gelin gelin. Nyam. Oh. Oh, hepsini yedik XO Ailesi, hepsini yedik şu an. Ve bakalım neye dönüşüyoruz. Şimdi geliyor XO Ailesi, hadi bakalım. Evrimimiz başlıyor. Evrimleşiyoruz. Ve minik bir kurbağaydık, zehirliydik ve şimdi bir kertenkele olduk. Çok tatlı gözleri olan bir kertenkeleyiz. Hemen şöyle gidiyoruz. Oh oh, bak yerdeki böcekleri yiyoruz minik minik. Gelin bakayım böcekler, sizi yiyelim ancak. Nyam. Leziz leziz. Şu an çok miniyiz XO Ailesi, çok aşırı miniyiz. Bütün yerdeki böcekleri yiyerek büyümeye çalışıyoruz bakalım. Ne kadar büyük bir kertenkele olacağız acaba? Kaçmayın böcekçikler, gelin buraya gelin. Oh nyam nyam, hepsini yiyoruz, hepsini, mükemmel. Çok leziz, çok. Ve şimdi aha, böyle mavi büyük bir kertenkele olduk. Ama şu an bayağı yavaşız yani, böyle bayağı yavaş bir kertenkele ama çok da büyük aynı zamanda. Az önce küçük kertenkeleye göre şu an çok daha büyük ve güçlüyüz. Çok iyi evrimleşiyoruz şu an. Ya da bir tane pizza buldum. Lan pizzayı kim buldu bu yılda ya? Daha yine evrimleşiyoruz. Kim pizzacı oldu da pizza koydu yere? Azıcık hop bundan yiyelim, mantar yiyelim, böcekleri yiyelim, oh oh. Ve bu bölümde geçtik. Gene evrimleşiyoruz bakalım. Oo, ve şimdi şöyle ismine bakın. Sanki böyle bir yaratık gibi bir şey olduk ya. Bence dünyadaki en güçlü kertenkele şu an biziz. Dev gibiyiz şu an. Bütün dev böcekleri yiyoruz. Mantarlar bile şu an bizim için küçücük duruyor. Mesela yerde şu an pizza yiyeceğim. Bak pizza bile minicik yani. Tam ağzımıza göre.
Hepsini yiyoruz. Kuş yumurtası var yerde. O bile XO Ailesi şu an küçücük. Kuş yumurtasını da yedik. Oh oh, bütün dev böcekleri yiyoruz yerdeki. Ama biz daha deviz tabii. Biz çok deviz şu an. Çünkü bayağı evrimleştik ve dev kertenkele olduk. Acaba XO Ailesi bundan sonra neye evrimleşeceğiz? Dev bir kertenkeleden bakalım. Neye evrimleşiyoruz? Şimdi göreceğiz. Geliyor XO Ailesi ve hadi bakalım evrimleşiyoruz. Evrimleşiyoruz. Ne oluyoruz? Kertenkeleydik ve suyu gördük. Aha, ama bu göl. Deniz değil. Deniz göl suyuna girdik. Bak şelale falan var hatta. Girdik. Oh, timsaha evrimleştik. Yuh. Acaba XO Ailesi hem suda hem karada artık gidebilir miyiz? Çok merak ediyorum. Çünkü sonuçta timsahız yani. Timsahlar ikisini de yapabilir. Mesela kurbağa var. Gel bakalım kurbağacık. Yam yedik. Güzel. Karada kurbağalar var. Lan gel lan sen buraya. Of, çıkabiliyoruz XO Ailesi. Vallahi çıkabiliyoruz. Artık hem suda gidebiliyoruz hem karada gidebiliyoruz. Timsaha evrimleştik çünkü. Çok güçlü bir yırtıcı. Çok vahşi. Seni yiyelim yam. Son bir tane kaldı. Evrimleşeceğiz. Hop, onu da yedik. Evrimleşiyoruz. Ve XO Ailesi masmavi çok garip timsah olduk. Gel bakayım buraya. Minik ördeği yedik oradan. Lan biz buranın kralı timsahız lan. Ve artık boyumuz bayağı büyük. Göldeki bütün ördekleri yedik. Birazcık karaya çıkalım. Buradaki minik kurbağaları yiyelim. Aha, flamingo var. XO Ailesi bakın flamingo. Hepsini yiyelim. Oh oh, suya girelim bakalım. Gelin buraya minik flamingocuklar. Hepinizi yiyeceğim. Hepinizi yiyeceğim. Oh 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 oh. Hadi bakalım. Biraz daha gidelim. Çünkü XO Ailesi bunlar daha çok puan veriyor evrimleşmek için. Flamingoları yiyince artı 2 puan geliyor. Hepsini yiyorum. Oh ve şimdi evrimleşiyoruz gene. Bakalım nasıl bir şey olacağız. Evrimleştik ve artık dikenli, yemyeşil, devasa bir yaratık olduk şu an ya. XO Ailesi şuna bakın. Bu artık evrim değil, başka bir şey yani. Şu an çok acayip bir şey evrimleştik. Öyle bir timsah olduk ki şu an. Sanki dinozor gibiyiz. Bayağı fena evrimleştik. Buradaki bütün ördekleri, flamingoları da yiyelim bakalım. Artık göller bile çok küçük geliyor XO Ailesi bize. Şuna bakın. Şu an gölün içinde resmen bir canavar gibiyiz. Hatta geyik bile artık yiyebiliyoruz. Bak geyikleri yiyoruz artık. O kadar büyüğüz. Bizim için bütün göller, her taraf çok küçük. Her şeyi yiyoruz, her şeyi. Bak bak, nyam nyam, leziz leziz. Birazcık daha flamingo yiyelim. Şuradaki geyiği de yiyeyim bakayım. Evrimleşeceğiz hop ve geyiği yedik. Evrimleşiyoruz şu an. Bakalım XO Ailesi ne evrimleşiyoruz? Ve şimdi geliyor. Timsahtık biz. Devasa bir timsahtık ve evrimleşiyoruz. Oha, ne oluyor? Bir mağaraya girdik. Ve timsahken of, evrimleştik. Aha, dinozor olduk. <laughs> XO Ailesi'ne bakın. Valla dinozor olduk şu an. Çok tatlı olduk ya. Böyle çok tatlı ufak bir şey olduk. Minik dinozor. Bu ne? Ana yemiş yiyoruz. XO Ailesi bu et yiyen dinozor değil. Ot yiyen dinozor. Çok güzel. Çalıların içindeki minik böğürtlenleri, yemişleri bulup onları yiyoruz şu an. Eğer 20 tane yersek evrimleşeceğiz. Hadi bakalım. Hepsini yiyoruz. Bütün böyle yemişleri. Ve çalılara basınca çalılar XO Ailesi yere eğriliyor. Çok, çok güzel o da. Oyun yapanlar çok güzel yapmışlar böyle. Çalıların üstüne basınca eğrilmelerini bak bak. Hop basıyorum eğriliyor. Çalılar böyle sanki gerçek hayata basmışız gibi. Ve şimdi bunu yiyoruz. Evrimleştik. Acaba nasıl bir şey olacağız? Oo, XO Ailesi şuna bakın. Şu an resmen yürürken yerleri sallıyoruz. Devasa bir dinozor olduk. Üstümüzde dikenler var. Bu ne böyle? Üzerinde ölümcül işaretler olan bir şey. Bir bitki. Yiyeyim bakayım.
Ana! 3 kalbimiz var, bir kalbimiz gitti. Zehirli bitki evet. Demek ki o zehirli bitkileri yemememiz lazım. Eğer yersek bakın şu anda bir tane daha var. Üzerinde kuru kafa var. O zaman demek ki geberiyoruz. Sen yiyin bakayım ne olacak. Yedim bir tane daha. Hatta ekstrası bunu da yiyorum. Bakalım ne olacak eğer üçüncü de yersek. Aha. 3 kalbimiz bitti ve geberdik. Ve ta evrime en baştan başladık. Evet şimdi anladım. Tamam ekstrası. O zaman zehirli bitkileri yemeyeceğiz. Yerdeki yemişleri, buradaki yumurtaları, böcekleri <laughs> şu an yani yarı otobur yarı etobur garip bir şeyiz yani. Bak solucan var, onu da yedik mesela hop diye. Her şeyi yiyoruz şu an, ne bulsak yiyoruz yani. Mantar yedik yerdeki, hop. Gene bak birisi buraya pizza koymuş. Buraya kim pizza koyuyor? Daha insanlar yok ya. Dinozor çağındayız şu an. Daha insan yok, yerde pizza var. Acaba bu T-Rex'ler mi yaptı pizzayı? Hadi bakayım. Çok merak ettim. Aramızda pizzacı dinozorlar var. Gizli gizli pizza yapıyorlar. Ve buraya koymuşlar biz yiyelim diye. Ama olsun, biz yedik. Sonuçta evrimleşiyoruz. Kötü bir şey değil. Güzel. Hepsini yiyoruz. Oh oh. Ne kadar çok yemiş var ya. Doğa Express çok garip yani. Her tarafta yemek var. Ne kadar garip bir şey. Bir tane daha zehir bitki yedik. Vallahi yanlışlıkla yedim. Tamam dur. Gebermeyelim. Hemen şu pizzayı yiyorum. Ve evrimleşiyoruz. Bakalım nasıl bir şey olacağız. Oo, ve şimdi Express'te bakın artık dev gibi olduk. Etrafımızdaki taşları bile şu an kırabiliyoruz. Hatta ağaçları da kırabiliyoruz. Bak bak of, bütün taşları paramparça ediyorum. Oo, artık devasa bir dinozor olduk. Aşırı evrimleştik. Artık resmen devasa bir yaratık olduk. Şu an her şeyi paramparça ediyoruz önümüzdeki. Bütün canlıları yiyoruz. Et, ot hiç fark etmiyor. Her şeyi yiyoruz yani şu an. Taşları kıra kıra gidiyoruz. Oh. Şu mantarları da yiyelim. Mükemmel mükemmel. Ve başardık evrimleşmeyi. Bakalım ekstra şu an neye dönüşeceğiz? Otobur bir dinozordan acaba neye evrimleşiyoruz? Şu an minik bir yumurta var burada. Bu bizim mi? Aynen bizimmiş lan. Ekstra şu an bakın minik bir yavru bıraktık buraya. Ve bakalım yavrumuz evrimleşti mi? Oho, evrimleşti. İçinden T-Rex çıktı. Yavru T-Rex. Çok güzel. Hadi bakayım şimdi ne olacak? Şu an biz yavru bir T-Rex'iz. Minik bir T-Rex. Evrimleşeceğiz. Aha. Başka bir ufak dinozoru yedik. İçinden et düştü. Sonra eti yiyoruz. O zaman puan geliyor. He, önce avlanıyoruz. Önce bu minik avlarımızı gebertiyoruz. Sonra etlerini yiyoruz içinden. Bu sayede evrimleşiyoruz. Aha. Güzel. Sen de geber. Sen de geber. Ve bunu da yedik, güzel. Evrimleşiyoruz şimdi. Artık X tuvaleti daha büyük. Böyle üzerine garip desenler olan çok tehlikeli bir şey olduk. Bu ne? Büyük T-Rex var bir tane. Başka dinozor. Şuna bak. Lan ne oluyor? <gasps> Bizi yiyor. Oha bizi yiyor. Lan bırak bizi. Bir kalbimiz gitti. Bırak lan. Lan hala yiyor bak bak. Bizi gebertiyor. Oğlum bırak lan bizi. Ben burada küçükleri yiyorum. Sen niye saldırıyorsun bize? Lan gene bizi yedi ya. Exo şu an geberdik resmen. Bizi gebertti. Ulan biraz da evrimleşelim var ya. Ondan intikamımızı alacağız lan. Biz şu an eziyiz, küçüğüz diye bizi yiyor. Ona adını bildireceğiz. Buradaki bütün minikleri yiyelim bakalım. Oh gelin buraya gelin size küçük dinozorlar. Artık Express bunlar bizim için çok küçük geliyor yani. Oyunun başında ne kadar büyük duruyorlardı. Ve şimdi artık hepsini yiyoruz böyle bütün minik dinozorları. Artık biz daha büyük T-Rex'iz. Hem de maviyiz, çok havalıyız. Son bir tane kaldı, bunu da yiyoruz ve evrimleşiyoruz. Hop nyam, mükemmel. Bakalım nasıl bir şey evrimleşeceğiz. Oho Exo şu an dönüştük artık devasa bir T-Rex'e bakın. Adım atınca yer sallanıyor. Bütün ağaçları da kırabiliyoruz artık. Ve aha, nerede lan o? Gel lan buraya gel. Sen bizi gebertmiştin değil mi? Bak taşları bile kırıyoruz. Gel gel gel, bir ısırık alayım. Gel bakayım, artık çok büyüğüz. Bir ısırık alıyorum. No.
3 kalbini birden götürdük. Direkt XO Ailesi geberdi direkt. Ne oldu lan? Sen bizi yiyordun, artık biz evrimleştik, devasa dinozor olduk. Artık biz bu ormanın kralıyız lan. Biz T-Rex'iz lan, T-Rex, Mega T-Rex hem de. Of XO Ailesi şu an aşırı büyüyüz yani, her şeyi kırıyoruz. Şu an ormandaki en büyük evrimleşmiş yaratık biziz. Bu küçükleri bile şu an tek lokmada ham diye yiyoruz. İçlerinden et fırlayamıyor bile. O kadar hızlı yiyoruz yani. Bak nyam nyam hop anında yiyoruz, anında nyam. Gel seni azıcık yiyeyim, gel gel kaçma gel. Hop nyam yedik onu da. Ve XO Ailesi şimdi evrimleşiyoruz. Bakalım ne olacak? Acaba dinozor çağının sonu mu geliyor? Meteorlar mı düşecek? Bakalım göreceğiz. Deli gibi evrimleştik ve şimdi XO Ailesi ormandaki en büyük T-Rex'iz. Oo, meteorlar yağıyor, ne oluyor? Meteor yağıyor. <laughs> Oo, tam üstümüze devasa meteor düştü ve buz çağı geldi XO Ailesi şu an. Bütün dünya buzla kaplandı ve biz anne minicik fare mi olduk lan, ne oldu? <laughs> XO Ailesi şu an küçücük bir fare dönüştük. Dünyadaki ilk memeli canlıya dönüştük. Dinozor çağından buz çağına da geçmiş olduk. Ta XO Ailesi oyuna bakterilerin çağında başladık. Ondan sonra kertenkelelerin, sürüngenlerin çağına geçtik. Oradan dinozorların çağına geçtik. Ve şimdi artık XO Ailesi buz çağına geçtik. Küçük bir fare olarak ya da sincap olarak. Çünkü oyun sincap diyor. Ama fareye de benziyoruz baya. Belki fareden sincapa evrileceğizdir, emin değilim. Kim bilir daha nelere evrimleşeceğiz. Bu oyun XO Ailesi gerçekten baya eğlenceliymiş. Eğer bu oyunun devamının hızlıca gelmesini istiyorsanız yorumlara devamı gelsin yazın XO Ailesi. Ben de hemen birkaç gün içinde bu oyunun devamını atarım. Ben de çünkü bayağı beğendim ve gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşuna böyle fıh diye açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.